İnsanlar kendilerine göre soru sordular bugün ama sorulması gereken çok enteresan sorular var. Sorulmuyor. Mesela kapalı altla ilgili kimse soru sormadı. Halbuki Beşiktaş camiasının can damarı, atar damarı. Kapalı altla ilgili bir yaptırım var mı? Bir düşünce var mı? Bir şey var mı? Ne oldu? Bu mu? Tamam. Ee, ikaz geliyor. Düzelttik. Buralarla ilgili ya ciddi çalışmalar yapılması. Buradan çıktıktan sonra da başkana zaten bizzat yazı yazacağım, atacağım, konuşacağım yani eğer müsaitse. Bu kapalı alt tribünün bu sene dolu olması, tamam artık tribün falan filandan geçtik çünkü olmuyor. Biletler, kombineler, bir sürü bir şeyler bir şeyler. Oranın çok minimum fiyatlara satılıp oraların fix olması lazım. Dolu gözükmesi lazım. Ee, ondan sonraki sene içinde ciddi e, mimari dokunuşlarla projeler yapılması lazım. Bunu özellikle başkana söyleyeceğim. Başkan taraftarıyla yürürsen kazanırsın. Bunu unutma. Taraftarınla yürü. Bak çok önemli. Kimseye aldırış etme. Taraftarınla yürü. Anca beraber kanca beraber. O zaman başarı gelir. O zaman bu kervana takım hocası da katılır. Takımın futbolcuları da katılır. Yönetim, futbolcu, taraftar el ele hep beraber zafere. Müthiş bir mottodur. iki bin iki iki bin üç sezonunda yeni açıktan eski açığa kadar. Yönetici, futbolcu, taraftar el ele hep beraber zafere. Bunu yakala, sonra dersin ki Alen sen haklıymışsın. Bunu unutma başkan.